Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle şehriyeli bulgur pilavı yapacağım. Bunun için böyle biraz çiçek yağımı alıyorum ve üzerine şöyle tel şehriye dökeceğim. Gerçekten çok lezzetli bir pilav oluyor. Soğan sevmeyen çocuklarımız için soğan katmayacağım bugün. Çünkü soğan sevmiyorlar bazı çocuklar. Mesela benimkiler sevmiyor. O yüzden ben şehriyeli yapıyorum. Çok güzel bir kokusu oluyor. Şimdi şehriyelerim biraz kavrulsun. 2 su bardağı bulgurumu da yıkadım. Onu süzülmesini bekliyorum şu anda. Onu ilave edeceğim. Şimdi şehriyelerimin kavrulmasını bekliyorum. Burada 2 bardak yıkamış olduğum, süzdürmüş olduğum bulgurum var. Bakın şehriyelerim çok güzel pembeleştiler ve çok güzel kokuyorlar şu anda. Şimdi dökelim bulgurumuzu. Evet. Şöyle bir karıştıralım. Bu soğanlı, sebzeli de bulgur pilavı yapabiliyoruz tabii. Mesela içine patlıcan, patates, değişik sebzelerle. Ama bugün ben dediğim gibi sadece şehriyeli yapıyorum. Bu da çok güzel oluyor. İsterseniz suyuna et suyu ve tavuk suyuyla yapabilirsiniz. Ya da knorr bulyon tarzı bir şey seviyorsanız bundan da katabilirsiniz. Ama ben çok fazla bulyon kullanmayı sevmiyorum. Şimdi biraz da bulgurlarımı kavuracağım. Sonra da suyunu ekleyeceğiz. Biraz da bulgurlarım kavruldu. Şimdi sıcak su ekliyorum arkadaşlar. 2 bardak bulgura 4 bardak su ekliyorum. Çünkü biraz da tabii şehriyelerimiz de var. Onlar da pişecekler. Ve ben bu aşamada tuzunu koyacağım. Şöyle karıştıralım. Gerçekten çok harika. Sade bir bulgur pilavı. Özellikle nohut yemeğinin nohutla bulgur yakışıyor ya da kuru fasulyeyle de olabilir. Yanına da turşu, cacık harika oluyor arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatacağım ve bir müddet bulgurların pişmesini sağlayacağım. Sonra altını kısacağım ve pilavımın demlemesini sağlayacağım. 2 bardak bulgur kullanmıştım. 4 bardak su kullandım. Çünkü tel şehriye de var içerisinde pilavımızın. Burada da Tereyağı, kırmızı biber ve karabiber eritip yaktım. Şimdi şöyle bir kontrol edelim. Evet, bayağı bir pişti pilavımız. Tereyağımızı da dökelim şöyle. Arkadaşlar, bu aşamada isterseniz tereyağının içerisine siz işte kimyon ya da farklı baharatlar katıp lezzetlendirebilirsiniz. Ben çok farklı baharatlar katmak istemiyorum. Sadece kırmızı biber ve karabiber kattım. Evet, harika bir şey oldu. Çok güzel kokuyor şu anda. Şimdi 1-2 dakika daha pişirip sonra kağıt kapatıp demlenmesini bekleyeceğiz. Burada da nohutumuz pişti. Tabii açayım şöyle. Evet. Gayet güzel pişmiş. Mis gibi. Biraz sonra nohut ve pilavı servis yapacağım. Bunun yanında isterseniz turşu, cacık eşliğinde servis edebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten şahane oluyor. Tam bir kış yemeği diyelim. Evet, şimdi de pilavımı şöyle göstereyim. Çok güzel kokuyor. Soğan, dediğim gibi soğan sevmeyenler için ideal bir tarif. Kağıt kapatalım. Aynı pilav demler gibi demletelim. Bulgur pilavımızın aşamaları bundan ibaret arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere diyorum.